Bir başkandan daha büyüktür Fenerbahçe. Aziz Yıldırım'dan, Ali Koç'tan, diğer bütün şahıslardan büyüktür. Çünkü biz 30 milyon Fenerbahçe taraftarıyız. Fenerbahçe taraftarı olmazsa Fenerbahçe olmaz. Fenerbahçe taraftarı birlik olmazsa Fenerbahçe'yi kimse savunmaz. Biz kimsenin ikinci kulübü hiçbir zaman olmadık. Biz her zaman itilerek, her zaman hor görülerek, iftiralar atılarak, saldırılara uğrayarak bugünlere geldik. Hiç kimsenin yaşamadığını yaşadık. Özür dilerim. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Şu ayrıştırmayı bırakalım. Tekrar sarı lacivert çiçekler açsın. Sokaklarda çocuklar o formalarla gezsin.